Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte abonelerimin son 365 gün içinde gelen abonelerimin kanallarına bakacağız. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan abone olup likelayarak, bu çok garip bir şey oldu, yapabilirsiniz. O zaman başlayalım. Yorumlarda fikir önerinizi verirsiniz ve soru yazabilirsiniz arkadaşlar. Yakında soru cevap videosu gelecek. Ondan dolayı yazabilirsiniz. Evet, ilk kanalımız Jadup. Hocam bu nasıl bir isim diyeceğim ve tıklıyoruz. Kanalına git. Git bakalım kanalına. Evet, kanalına gidiyoruz. Bakalım nasıl videolar çekiyormuş. Bana abone olanlar nasıl videolar çekiyorlarmış. Çok merak ettiğim için böyle bir video çekiyorum. Umarım kötü şeyler çıkmaz. Evet, bakıyoruz hocam. Bakıyoruz. Aa, şarkı atıyor. Aa, Jadup Freestyle. Bu şarkıcı bir şarkıcı biri. Şarkıcı biri. O yüzden direkt devam edelim. Şarkıcı biri. Ben Futbol TV. Futbol videoları atıyor. Bakalım nasıl futbol videoları atıyorlarmış. Bana abone olanlar nasıl futbol videoları attığını aşırı merak ediyorumdur hep. Aa hocam, kısa short Messi videosu atmış. Ronaldo videosu atmış. Bakalım. Şöyle bir tanesine tıklayacağım. Hatta en popülerlerini tıklayalım öyle. Şöyle yapalım. En popülerlerini tıklayalım hocam. Kanal tanıtımı. Bunu geç hocam. 6V'ye kadar. Brawl Stars isimleri. Bunu geç hocam. Yani en popüler videolardan biri. Bakalım. Okey hocam. Böyle edit tarzı videolar atıyorlarmış. Ya yan videolar olsa daha güzel olacak da. Yan video yok ki böyle son zamanlarda attı. En yeni. Bakalım var mı yan tarz? Yok abi, hiç yan. Hiç. Yok abi. Devam edelim. Baktık. Berat Baş. Aa lan, bu bizim Berat. Lan Berat YouTube kanalı varmış. Abone olmadık, ayıp etmişiz. Bu bizim Berat arkadaşlar, yakın çevreden biri. Bana abone de ben aa. Hocam hani video yok. Hocam Berat, ayıp ediyorum kardeşim. Video at kanala, video. Kanal açmış, video atmıyor. Neydi o? Kavga ettin bir de dayak yedin. Onun gibi bir şey. Pro Bey. Ben bunu hatırlıyorum. 300 abone özel, sizleri çok seviyorum. Aa, bu şey videoları atıyor. Ben bunu biliyorum. Şey videolar olur ya arkadaşlar, stick. Of, çok güzel kar yağıyor bu arada şu an. 300 abone olduk. Aynen öyle videolar atıyor tahminimce. Sakin. He, aynen. Ben böyle bir tane benim vardı eskiden bir takipçim. Hatta bayağı konuşurduk. Sonra ne oldu bilmiyorum. 1000 abone falan da en son. Aga ya. İnşallah daha yerler gelsin kardeşim. Ya böyle şimdi daha başlalar ya, animasyon olarak, yazı olarak, şey olarak biraz sıkıntı çıkabiliyor. Ama zamanla daha iyilerini yaparsınız, merak etmeyin. Ben hiçbir zaman daha iyisini yapamadım. <laughs> Devam edelim. <laughs> Hadi bakalım. Probe'ye baktık. Eğlence 99. Ömür boyuna bakmıyorum. Ömür boyunda çünkü abone olmayıp da şu an şey olanlar da var. Şu an bunlar abone hepsi, yanlış bilmiyorsam. O yüzden şöyle bakacağım. Ramos! Yan video atmış mı? Şey, futbol videoları atıyor bu da. O sırada ben. Bakayım nasılmışsın sen. Bakalım hocam.
Arada bir video dikleşebilir. O yüzden kusura bakmayın. Bakalım nasıl oluyormuş. <laughs> Muslera mı bu? Nogar. Hocam şimdi biri diyecek o Neuer değil. Bu da futbol videoları atıyormuş. Hocam futbol videoları atmaları güzel de şöyle yan video olsa çok güzel olabilir ama full paso short atıyor millet herhalde. Bugünlerde YouTube yaptı ya bu şeyi. Short açtı ya herkes paso o sırada ben 18.000. Sıkıyorsa aç hadi. Oğlum bayağı izleniyor lan. İnşallah daha ileri gelsin kardeşim. Şöyle bir bakıyorum videolarına. Doberman. Gel bili bili. Güzel. Akımdan gitmiş. Helal olsun. Akıma ayak uydurmak her zaman iyi fikirdir. Çünkü millet ona göre bakar. Helal olsun. Like, Gmail, adam sarhoş oldu. Güzel. Kardeşim devam et. Başar. Helal olsun. Şöyle bakalım. Berat Kartal. Oo, İsmail Çakır. Öyle biri yok bu arada. Şu an salladım. <laughs> Ya telefonda yer yok arkadaşlar ya. PUBG Mobile. Ananı. Sana küfür etmedim ha. Videoya. Livik. Dur ha, dur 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 telif yiyeceğiz dur. Abi şarkısız. Arkaya mehter falan veriyor. Şarkısız. Ha nasıl reklam YouTube ya? Heh, -6 derece cross var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle -6 derecede kuzenimle birlikte küçük bir futbol videosu çekeceğiz.
Aga.
Öyle eğleneceğiz. Şut falan çekeceğiz birbirimize. Fazla konuşmadan hadi videoya geçelim.
Oğlum ekranı tıklamıyorum.
Dünyanın en psycho yarışması yiyorsa bilmenin.
Alperen de nereden çıktı? <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz.
Heh.
Bugün sizlerle -6 derecede küçük bir futbol videosu çekeceğiz.
-6 derecede gitmişler kadar arkadaşlar. Bakayım nasıl. Ne yapıyorlar? Oo. Oğlum burası Doğu Anadolu değil. Büyük ihtimal İç Anadolu bölgesi.
Evet arkadaşlar, az önce vurdum. Şimdi sıra son vuruşunda. Hadi tavur. Of, yine çok yakın gitti arkadaşlar. Bu arada çok rüzgar esiyor. Şu an donuyoruz yani.
Bizim top yok ya. Arkadaşlar topum yok ya.
O yüzden sesimiz iyi gelmeyebilir.
Vallahi topum yok.
Keşke yaka mikrofonunu alsaydık daha iyi olurdu ama şu an direkt telefondan çekiyoruz. O yüzden belki sesimiz daha kötü gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar sıra bende şimdi. Kuzenim 3'te 1 yaptı.
Ama helal olsun lan. Kaç izlenmiş?
Sıra bende şimdi.
300 falan. Helal olsun, devam edin arkadaşlar. Ama bu kadar soğukta çıkıp da kendinizi hasta etmeyin. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Yani <laughs> deyip daha demin dışarı çıkacaktım da vazgeçtim. Top oynamaya çıkmayacaktım. <laughs> Topum yok ki. Dikkat edin arkadaşlar hasta olmamaya. Hasta olursanız sıkıntı. Sonrasında ailenizi uğraştırırsınız. Kendiniz uğraşırsınız bir de üstüne. Oo, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Gir bakalım. Bu da son kanal olsun. Sonraki video artık like sayısı fazla gelirse artık şey. Abi bu arada saçım çok kötü. Arada bir saçıma bakıyorum. Niye diye sorarsanız bağladım saçı da bir anda kötü oldu yine. Anasını satayım. Bak ortadan ikiye ayrıldı. Neyse. Şu yanları keseceğim bu arada. Çok kötü gözüküyor. Farkındayım. Minecraft sonuna kadar izle. Adım Late Talha. Bakayım nasılmış. Minecraft video çekiyor. Şurada.
Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yaptığım yeri göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası benim yerim. Burada bir tane televizyonumuz var.
Aga Minecraft videosu böyle video çekmemen lazım. Bak çekeceksen mesela bazı örnekleri var.
Burası orta.
Mesela adam TikTok atmıştı.
Arkadaşlar kattan çıkacağım da bu üst katı. Burada yıldızlar falan var öylesine. Kendi tek başıma oynuyorum. Çok var bu arada.
Farming ya da bir mod olsun.
Göstereyim.
Yani survival serileri büyüdüğünüzde çekersiniz.
Arkadaşlar bu arada en son sürümü bir Minecraft Brawl 7.27 oynuyorum ben.
Kanal anlamında, yaş anlamında değil.
Neyse Brawl Stars'a da gidip bakmayı unutmayın. Onunla videolar çekmek, onunla yakında video çekmeye başlayacağız.
Çocukluğum geldi arkadaşlar ya. Ben de çocukken böyleydim. Böyle Minecraft videosu çekerdim, böyle dolaşırdım, ev yapardık falan filan.
Sesim kötü geliyor.
Böyle başkalarının kanalını konuşurduk. Ama oysa mesela çok az takipçimiz, abonemiz vardı. Belki yani hiçbiri bizi görmüyordu belki, bilmiyorum. Ama
Arkadaşlar yaptığım bakkal kendi basma yapacağım.
devam et. Daha güzel şekilde daha çok.
Allah sesimi kapatacağım birazdan.
Devam et. Başarabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Tavuk.